İyi akşamlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün bir Şubat Pazartesi, ayın ilk günündeyiz ve ilk kısa vadeli günlük analizimize başlıyoruz arkadaşlar. Hafta sonu da dolar, altın, gümüş olarak orta ve uzun vadeli analizlerini yapmıştık. Öncesinde de cuma günü arkadaşlar yaptığımız analiz burada duruyor. Dolarda kanal direncini aşamadık. Borsa, bitcoin ve euro analizlerini de aynı video içerisinde de yapmıştık arkadaşlar. Videonun sonunda da şunları yazmıştık. Evet, dolar T L'de dün ve bugün, yani Perşembe ve Cuma günü yedi otuz dokuz direncini aşmaya çalışsak da sihirli bir dokunuş tekrar doları aşağı gönderdi. yedi otuz dört altında kaldıkça düşüş trendi devam eder diye yazmıştık arkadaşlar. Burada da destekleri yedi otuz, yedi yirmi beş, yedi yirmi bir diye yazmıştık. Ve sonrasında da bakın arkadaşlar, bu hafta sonu yaptığımız analizlerde e, videonun sonuna gidersek burada. Evet, e, aslında ben orta ve uzun vadede bu beklediğim noktaları, bakın destek noktalarını yedi yirmi sekiz, yedi yirmi bir ve yedi on bir ve yedi sıfır beş sırasıyla yazmıştık arkadaşlar. Ve gerçekten bugün yedi yirmi birde kırıldı, yedi yirmi sekizde kırıldı ve burada da artık yedi on bir, yedi yirmi bir arasında bir bölgede duruyoruz. Ben bu yedi on bir seviyesini e, yaklaşık bundan iki üç ay önce söyleyince birileri benimle dalga geçmişti. E, ben burada tamamen arkadaşlar hissiyatıma bağlı olarak konuşmuyorum. Tamamen arkadaşlar ben burada e, aylık bazda bazı noktaları e, analiz ederek sizlere vermiştik. Burada sekiz buçuklarda sekiz yirmilerdeyken yedi onlar, yedi sıfır beşler gelebilir diye ben bunu birkaç ay öncesinde kanalımızı takip eden arkadaşlar çok iyi bilir. Ben zaten buraya yazıyla bunları da yazıyorum arkadaşlar. Ve e, o zaman dalga geçenler e, şimdi şok oluyorlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan günlük baza dönersek şu grafiği temizliyorum. Ve öncesinden de şunu söylemek istiyorum. Bakın dünkü yayında bakın şu sarı üçgeni görüyorsunuz. Kapak sayfasında ben bir sarı üçgen oluşturmuştum. Dolar grafiğinde onu tekrardan gösterelim. Bakın şu ve aslında şundan oluşan bir e, grafikti. O üçgen yapısı. O üçgeni de tekrar çiziyorum. Bakın oluşturacağım. Yine aynı şekilde sarı renge boyayacağım. Ve boyadığımda gördüğünüz gibi bu hali alıyor. Ve üst tarafta da demiştik ki bakın burada yedi otuz beş yedi otuz sekiz bölgesini aşamadıkça bu ne yapar arkadaşlar? Bakın şu hareketi yaptı. bir, iki, üç, ee, şurada toparlamaya çalıştı. dört olmadı. Tekrar aşağı doğru gidiyor ve alt noktada da burada kabaca bizi yedi sıfır beş yedi on arasında bir bölgenin beklediğini sizlere aktarmıştık. yedi on bölgesi, yedi on bir, yedi on bir bölgesi bizim için oldukça önemli çünkü burası <clears throat> burası arkadaşlar yine önceki destek noktalarımızdan biriydi diye ben düşünüyorum ve e, sert düşüş dolarda devam ediyor arkadaşlar.
Bu şekilde gözlemleyebiliriz ve burada da yedi on dokuzlar bizim için yine önemli bir Fibonacci seviyesiydi. Onu da çizdiğimizde bakın tam karşımıza çıkıyor. Şu anda yedi on sekiz yedi on dokuzlarda geziniyoruz. Peki günlük bazda baktığımızda e, şu an e, göstergelere baktığımda halen düşüş trendi devam ediyor. E, R S I'ye baktığımda orada da düşüş trendi devam ediyor ama alt noktalara yakınız biz. E, dolayısıyla burada yedi onlar e, seviyesi bizim için bir destek olacak mı diye merak ediyorum ben de. Şöyle bu yakın vadeden de bir Fibonacci çektiğimde burada e, daha uzak tarafta yedi sıfır beşler gözüküyor. Aradaki e, direnç destek noktalarına bakarsak burada da yedi on beş ve yedi on birler karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla burada bakın yedi on beşler zaten test edildi. yedi on birler ve yedi on bir, yedi sıfır beş bölgesi bizim için dip olabilir mi diye şöyle bir soru işareti bırakmak istiyorum. Belki bu hemen olmayabilir çünkü e, bu yedi on beş bölgesinden bir miktar tepki yükseliş olabilir. Nereye kadar? yedi yirmi sekizlere kadar. Hatırlarsanız burada yedi yirmi sekizleri e, vermiştik sizlere. Oraya kadar bir tepki yükseliş olduktan sonra eğer şu tepeden gelen düşen, e, düşen çizgiyi biz kıramazsak tekrardan şu yedi yirmi sekizlerden yedi otuzlardan aşağı döneriz. Bu durumda da arkadaşlar en basitinden şöyle çektiğimizde bu sefer yedi yedi sıfır beş bölgesine doğru gevşeme olabilir diye düşünüyorum. Yani biz günün birinde illaki şu e, üçgenden kurtulacağız yukarı doğru belki ama şu an için e, arkadaşlar düşüş trendi net bir şekilde devam ediyor ve sekiz buçuklarda yaptığımız yedi on tahmini neredeyse erişmiş olduk. Bu şekilde sizlere aktaralım ve özetimizde hemen yapabiliriz. Şöyle bir, bir yaklaşmak istiyorum öncelikle. Burada yedi yirmi sekiz dediğimiz gibi önemli. Bir de beş saatliğe bakmak istiyorum. beş saatliğe baktığımda bir toparlanma sinyalleri var mı? Burada çok zayıf hareketler görüyorum. Dolayısıyla burada yine yedi yirmi yedi, yedi yirmi sekiz bölgesinin altında kaldıkça düşüş trendinin devam edeceğini söyleyebiliriz. Onu da net bir şekilde yazalım. Dolar T L'de düşüş trendi devam ediyor. yedi yirmi sekiz altında kaldıkça düşüş trendi devam eder. Destek burada arkadaşlar yedi on beş, yedi on bir, yedi sıfır beş diyelim. Direnç ise hemen yedi on dokuz, yedi yirmi bir, yedi yirmi sekiz seviyelerini sizlere verebiliriz. Şunu alt atayım daha rahat gözüksün. Evet, şunu da siyah çevireyim. Yeşili pek beğenmedim. Siyah daha güzel gözüküyordur diye düşünüyorum. Evet, bunu bir kaydedelim arkadaşlar. Şimdi dolar endeksine bakalım. Peki bu düşüş yurt içi dinamiklerden mi kaynaklanmış yoksa yurt dışından kaynaklı dolar endeksinde bir düşüşten mi olmuş? Hayır arkadaşlar. Tamamen ülkemizin içerisinde gelişen gelişmelerden dolayı e, biz Doların düşmesine şahit oluyoruz. Şu an için dolar endeksi önemli bir direnç olan doksan bir bölgesinin üzerinde kapanış yapmaya çalışıyor ve bakın burada da çok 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 güzel bir formasyon var. Ee, görenler belki görmüştür. Şöyle bir iki saniye sizlere de süre vermek istiyorum. Ee, şöyle yapalım. Daha güzel bir görsel olması için. O kadar belli ki arkadaşlar. Bakın. Burada yine sarıya boyadığımda fincan kulpu çok net bir şekilde burada gözlemleyebiliyoruz. Ve doksan bir seviyesinin üzerinde bizim bir kapanış yapmamız arkadaşlar bizi doksan ikiler hatta seksen dokuz doksan bir iki kademe daha var burada, doksan üç seviyelerine kadar bizleri yükseltebilir ve şuradan da fiboları çekersek o bölgeyi de şöyle tespit edebiliriz. Evet, oturtturduğumuzda arkadaşlar burada bizim gideceğimiz kritik nokta doksan iki nokta üçler olarak karşımıza çıkıyor. Bu doksan birleri kırarsak hızlı bir şekilde doksan iki nokta üçler, arada da doksan bir nokta sekiz direncinin olduğunu söyleyelim. Yani arkadaşlar burada dolar endeksi dünya çapında güçleniyor ama ülkemizde yaşanan olumlu gelişmeler, e, tabii ki sebebi ne? Şimdi e, yine goy goya başlayacak bazı arkadaşlar. Ülkede ne oldu? Üretim mi arttı? E, ne oldu? Kriz mi bitti? Vesaire vesaire. Hocam trend düşüyor. Bir, bu trend düşüyorsa inatlaşmayacaksın. İki, burada yüksek faiz ortamı var. Yüksek faizde dolar cazip değil. Üç, burada rezervler artıyor. Sonuçta sıcak para giriyor. E, bu da doların düşmesine sebep oluyor. Eğer bunları arıyorsanız sebepler, sebep yaratmak kolay arkadaşlar. Burada sebepten çok bir sonuç, trend ne yöne gidiyor ona bakmamız gerekiyor diye düşünüyorum. Ve ben de burada arkadaşlar eğitim amaçlı sizlere trend analizi yapıyoruz. Bizim yaptığımız olay bundan ibaret ve e, burada sekiz buçuğa giderken yedi T L'den nasıl böyle aşırı bir e, balon varsa o balon da şu an sönüyor. Bir yerlerde dengeye gelip tekrardan yukarı gidecektir. İlla ki, ama o ne zaman arkadaşlar, onlar için daha zaman olduğunu düşünüyorum yatırım tavsiyesi olmadan. Şimdi dolar endeksinde madem böyle bir yükseliş var, ne anlama geliyor bu? Euro'nun e, Euro'ya göre dolar U S D, yani e, Euro dolara karşı değer kaybetmiş olması lazım. Dolayısıyla Euro e, dolar paritesinde de bir aşağı gelme bekleriz. Açıyoruz grafiği arkadaşlar. Evet, çok net bir şekilde burada da düşüş grafiğini gözlemleyebiliyoruz kırmızı şeklinde. Evet, burada da e, beklentilerimiz doğru bir şekilde devam ediyor ve burada da bir yirmi elli seviyesinin altında düşüşler derinleşecektir. Euro Türk lirasına bakmaya e, gerek yok arkadaşlar. Zaten e, dolar aşağı gidiyor. Euro e, dolar paritesi de aşağı gittiğine göre burada net bir şekilde aşağı grafikten bahsedebiliriz. Ve burada da şu grafiği çizdiğimizde burada daha da kötü bir e, grafik karşımıza çıkıyor.
Şu e, alçalan üçgen, bakın alçalan üçgen aşağı doğru kırılmış. Burada daha da aşağı söz konusu olabilir. Burada e, formasyon gereği illa olacak diye bir şey yok ama e, uzun vadede, daha doğrusu orta uzun vadede sekiz otuzlar karşımıza çıkma ihtimali. Ben e, öyle bir formasyon ihtiyacı e, açısından bunu söyledim ama böyle bir şey illa olacak diye bir şey yok ama bunun olabileceğinden bahsetmek istiyorum. Ama ben burada aylık grafiğe baktığımda e, özellikle sekiz altmışların önemli bir destek olduğunu düşünüyorum. Onun altına çok kolay gelmeyebilir. Haftalık bazda da sekiz altmışlar yine karşımıza çıkıyor. Yani sekiz altmışlar Euro'da oldukça önemli destek. Sterline geçelim. Sterline geçtiğimizde de burada arkadaşlar düşüş trendi devam ediyor. dokuz altmışlara doğru, dokuz altmış beşlere doğru sanki gevşeme devam edecekmiş gibi geldi bana. Peki artık bir de borsaya bakalım. Borsaya baktığımızda da borsa grafiğinde de şöyle bir bizim daha önce yaptığımız notlar vardı. Bakın ee, şu yüz kırk dokuz bin yüz elli bin seviyesinin üzerine çıkamazsak henüz yükseliş trendine başlayamayız demiştik. Şu an yüz kırk dokuz bin üç yüz seviyesi bizim için kritik. Kapanışta yüz kırk dokuz bin iki yüz oldu. Bu kadar tesadüf arkadaşlar. Artık bu durum bize neye gösteriyor? Biz düşüşün tepki yükselişini yaptık. Yarın ya yükseliş trendine geçeceğiz ya da artık daha da derinlere, e, tekrardan yüz kırk altı binlere arkadaşlar e, dönecek veya onun da altına yüz kırk binlere doğru gidecek veya burada arkadaşlar tekrardan yüz elli bin, yüz elli beş bin bölgesine tekrardan geri dönecek. O yüzden yarını dikkatle takip etmenizi sizlere önerebilirim arkadaşlar. Evet, e, Bitcoin'e geçelim bir de. Bitcoin'e geçtiğimizde günlük bazda şöyle bir beklentimizin olduğundan bahsetmiştik arkadaşlar. Şöyle bir yükseliş, bir kar satışı, sonra tekrar devam e, diye konuşmuştuk. Şu an için otuz dört bin seviyesi bizim için önemli. Tam otuz üç bin sekiz yüzlerde bulunuyoruz. O seviyelerin üzerine çıkabilirsek e, tekrar Bitcoin rahatlayabilir. Çünkü şöyle bir e, trend vardı. Bakın tam bu noktada otuz dört bin beş yüz, otuz dört bin üç yüz, otuz dört bin beş yüz diyelim. otuz dört bin beş yüz seviyesi bizim için oldukça önemli. E, burası da bir iki gün içerisinde kendisini belli edecektir diye düşünüyorum. Bu seviyelerin üzerinde çıkış sert bir şekilde otuz yedi bin, otuz altı binlere doğru bir hareketi doğru. Aksi takdirde sert bir şekilde otuz bir, otuz, otuz bir bin bölgesine doğru bir düşüş beklerim ben arkadaşlar. Tekrardan artık e, dolar grafiğine dönelim. Özetimizi de şöyle gösterdikten sonra artık videomuzun sonuna geldiğimizi bildirip sizlere veda edelim. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi akşamlar.